Merhabalar, yeni bir video ile sizlerleyim. Nisan ayında on iki kitap okudum ve bu on iki kitabın içinden hangilerini beğendim, hangilerini beğenmedim, hangilerini size öneriyorum, bunları bu videoda anlatacağım. Videoyu çok uzatmamak adına kitaplar hakkında çok uzun detaylar vermeyeceğim arkadaşlar. Kısa kısa geçeceğim. Bazı kitaplar hakkında da incelemeler yap. O incelemelerin de linklerini aşağıya bırakacağım. Oralardan daha detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilirsiniz. Nisan ayında ilk olarak Orhan Pamuk'un Veba Geceleri'ni okudum arkadaşlar. Veba Geceleri'ni okumadan önce Mart ayında ilk olarak Orhan Pamuk'un Sessiz Ev'ini okumuştum. Sessiz Ev'de vebayı araştıran bir tarihçi karakteri vardı ve kitap bittikten sonra Veba Geceleri çıkmıştı. Ben de ardından hızlıca Veba Geceleri'ni almıştım. Sessiz Ev'den Veba Gecelerine bir veba geçişi yapmıştım aslında. otuz kırk yıldır bu kitabı yazmak istiyormuş. Zaten Sessiz Ev'de de veba ile ilgili, vebanın tarihiyle ilgili çok detaylı olmasa da bir araştırma yapan bir tarihçi karakteri bizim önümüze çıkıyordu açıkçası. Daha sonra iki bin yirmi yılında maalesef hayatımıza giren pandemi, yani Covid on dokuz salgını nedeniyle de Orhan Pamuk bu kitaba eklemeler yapıyor. Muhtemelen odur ki kitap başlı başına elden geçmiş arkadaşlar. Çünkü çok güncel bilgiler, çok güncel terimler var kitapta. Güncel konuların yüz yıllık bir tarihi anlatsa da kitaba işlenmiş olması, kitapta verilmiş olması zaten bunu okuyucuya hissettiriyor. Okuyucu zaten bunu hızlıca anlıyor. Veba Geceleriyle alakalı çok uzun bir yorum yapmayacağım arkadaşlar. Aşağıya açıklamalara linkini koyuyorum. Çünkü çok uzun detaylı bir inceleme yazdım ben Veba Gecelerine. Yaptığım inceleme linkini de sayfaları aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. İki link bırakacağım. İkisinden de okuyabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Kitapta anlatılan Abdülhamit eleştirisi aslında kurgudan öte arkadaşlar bir kurgu değil, yaratılmış bir kurgu değil aslında. Dönemiyle alakalı zaten kitap okuyan, tarih okuyan insanların Abdülhamit profilinin nasıl bir profil olduğunu, nasıl padişahlık yaptığını biliyordur. Ya da en azından bu kitaptan sonra belki de merak edip T R T dizilerinin dışına çıkıp Abdülhamit hakkında bilgi alacaklardır. Abdülhamit öyle T R T'deki gibi anlatılan toz pembe bir padişah değil, hiç değil arkadaşlar. Toprak kaybetmediği söylenen bir padişah olarak lanse ediliyor ama halbuki milyonlarca metrekare toprak kaybetti arkadaşlar. Osmanlı'nın kaybettiği topraklara bakarsanız, şöyle geçmişten Cumhuriyet'in kurulduğu döneme kadar gelirseniz ne kadar toprak kaybettiğimizi, hangi tarihlerde, hangi anlaşmalarla, hangi savaşlarla toprak kaybettiğimizi zaten görürsünüz. Orhan Pamuk veba ile ilgili yazarken bir anda kitabın birçok bölümü siyasi içerik dolu, sürekli bir gönderme dolu, sürekli bir Abdülhamit eleştirisi dolu arkadaşlar. Kitabın bu kadar çok gündemde kalması, iyi ya da kötü yönde eleştirilmesi bu sebepten. Okuyunca anlayacaksınız zaten. Dediğim gibi detaylı incelemesini aşağıda linke bırakıyorum. Oradan detaylıca okursunuz. Çünkü çok uzun bir konu. Bir saat anlatsam muhtemelen video yetmez. Siz de zaten o kadar izlemezsiniz arkadaşlar.
Kitabı öneriyor muyum? Evet, öneriyorum. Çok iyi bir Orhan Pamuk okuyucusu değilim. Daha yeni yeni Orhan Pamuk okuyorum. Orhan Pamuk'u aslında merakımdan okuyorum arkadaşlar. Normalde yazarın fikirleriyle kitaplarını ben birleştiririm. Yani yazarın fikirlerini ayrı, yazdığı kitabı ayrı, yani edebiyatı ayırmam. Fikirlerini beğenmiyorsam o yazarı muhtemelen okumuyorum arkadaşlar. Bu benim kişisel tercihim tabii. Orhan Pamuk'ta bir pozitif ayrımcılık yapmıştım ve kitaplarını alıp okumaya başlayacaktım ve başladım. Sessiz Ev'le başladım. Veba Geceleri'yle devam ettim. Bundan sonraki süreçte de muhtemelen Orhan Pamuk'un diğer kitaplarını yavaş yavaş okuyacağım. Veba Gecelerini öneriyor muyum? Evet, öneriyorum arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Onun haricinde şunu söylemek istiyorum. Kitapta Mustafa Kemal Atatürk eleştirisi var mı yok mu? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ahmet Hakan'ı tanıyor musunuz bilmiyorum ama eğer Atatürk'ü savunmak Ahmet Hakan'a kaldıysa orada bir şey vardır. Orada bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Çünkü Ahmet Hakan Atatürk'ü savunacak. Atatürk hakkında Orhan Pamuk'a yüklenecek en son insanlardan biridir. Ben şunu net olarak söyleyebilirim ki kitaptaki Kolağası Kamil karakteri Mustafa Kemal'le özdeşleştirmeye çalışıyor ama beni zaten tanıyanlar, yazdığım incelemeleri, yazdığım yazıları bilen insanlar bunu en başta eleştirecek insanlardan biri olurdum ama Kolağası Kamil karakteri arkadaşlar benzeştiği noktalar var ama tamamen ayrılıyor arkadaşlar. Mustafa Kemal karakterini bilen insanlar Kolağası Kamil karakteriyle özdeşleşmediğini, benzeşmediğini, sadece belirli noktalardan alındığını, ki bu çok normal bir şey, kurgusal bir karakter yaratılıyor. Kesinlikle birebir aynı bir karakter, Mustafa Kemal Atatürk karakteri yaratılmadığını net olarak söyleyebilirim. Bunu savunmak dediğim gibi Ahmet Hakan'a kaldıysa, Ahmet Hakan Atatürk'ü savunuyorsa bundan şüphelenin arkadaşlar. Bunun tek bir nedeni var. Kitaptaki Abdülhamit eleştirilerine cevap veremeyenler Atatürk üzerinden kitaba saldırmaya çalışmışlar. Ben Orhan Pamuk'u dediğim gibi yücelten veya çok seven bir okur değilim. Orhan Pamuk'un fikirleriyle kesinlikle benzeşmiyoruz. Benzeşmediğim gibi ekstra ben zaten Orhan Pamuk savunucusu hiç değilim, onu söyleyeyim. Sadece kitaplarını okumaya karar vermiştim ve okuyorum. Durum bu arkadaşlar. Detaylı bilgiyi, detaylı incelemeyi de aşağıya linke koyuyorum. Oradan dilediğiniz gibi okuyabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Giriş biraz uzun oldu ama Veba Geceleri biraz başı artan bir kitap olduğu için, bayağı bir gündemde kaldığı için bu girişi maruz görün arkadaşlar. Ve devamında Grange'in Siyah Kan kitabını okudum arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım Semih, Melike ve Fazi ile birlikte Grange okuma etkinliği yapmıştık arkadaşlar. Grange'in okuduğum ikinci kitabı Siyah Kan'ı da çok beğendim. İlk okuduğum Şeytan Yemini'ydi ve Şeytan Yemini'nin benim için anlamı gerçekten çok farklı. Çok iyi bir kitaptı. Çok fazla polisiye gerilim okuyan bir insan değilim. Ama arşivimde en azından yüze yakın bir polisiye gerilim, cinayet temalı kitap var. Grange'i ben seviyorum. Bir iki kitabı hariç onları da Fazi almamamı önerdiği için almadım. Külliyatını topladım. Muhtemelen önümüzdeki günlerde Grange okumaya, bir sonraki videolarda Grange videoları görmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Siyah Kan'ı da kesinlikle öneriyorum. Mutlaka okuyun. Ve devamında benzer türle okuma yapmaya devam etmek istedim açıkçası.
Tam o sırada da Domingo Yayınları Alex Michaelidis'in Sessiz Hasta kitabını yayınladı arkadaşlar. Bu kitap kırk altı dilde iki buçuk milyon okur olarak, yani Goodreads'in en iyi gerilim romanı olarak lanse edildi. Yani bir bestseller arkadaşlar. Normalde ben böyle yayınlanan bestseller kitaplara gidip alma huyum yoktur. Gidip onlara yapışma, okuma huyum hiç yoktur. Araştırmadan, bakmadan, didinmeden hiçbir kitabın rafta çok satanlar listesinde olması ya da çok önerilmesi nedeniyle alıp okumam. Kendi araştırmamı yaparım, öyle okurum. Yalnız Sessiz Hasta'da gerçekten çok iyi yorumlar vardı. Çok iyi öneriler vardı. Beni aşırı bir şekilde cezbetti. Grange'in son yüz sayfasına girdiğimde yanlış hatırlamıyorsam Sessiz Hasta'nın siparişini verdim ve geldi. Grange bittikten sonra Sessiz Hasta'ya başladım. Çok nadirdir bir günde kitap bitirdiğim. Çünkü o kadar vaktim olmuyor ama Sessiz Hasta üç yüz küsür sayfaya sahip arkadaşlar ve tek günde okudum. Sonunu hiçbir şekilde tahmin edemedim. Giriş gelişme bölümleri muazzamdı. Kitap o kadar akıcıydı ki öğlen başladım ve akşam kitabı bitirmiş oldum arkadaşlar. Çok iyi bir kitap. Hatta şunu söyleyeyim, bir yazarın ilk romanı olması nedeniyle muazzam bir kitap. Bu türde çok fazla film izlesem de çok az okuduğum için kitap beni alıp götürdü ve tek günde bitirdim arkadaşlar. Bestseller olmasına takılmayın. Gerçekten çok iyi bir kitap. Tavsiye ediyorum. Ve muhtemelen kitap sadece yazar değil, çok iyi bir editoryal süreçten de geçmiş. Bu şekli almış olabilir ama kesinlikle çok iyi bir ilk roman, ilk kitap olduğunu söyleyebilirim. Ve devamında Papi'nin Radikal Şıkların Sayımı kitabını okudum arkadaşlar. Bu kitap bin dokuz yüz seksen dört ve Cesur Yeni Dünya'dan oldukça fazla etkilenmiş ve Papi bunu İtalya'ya, İtalya hükümetine ve kendi coğrafyasına yorumlamış arkadaşlar. Distopya ile Ütopya arasında gidip gelen bir kitap. Oldukça beğendiğim bir kitap oldu. Keyifle okudum. Özellikle Zamyati'nin Biz'ini, Bradbury'nin Fahrenheit'ını, Cesur Yeni Dünya'yı, Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördünü okuyup sevdiyseniz arkadaşlar bu kitabı da seveceksinizdir. Ben öneriyorum, mutlaka okuyun. Timaş Yayınlarından çıkan bir kitap. Papi'nin Radikal Şıkların Sayımı arkadaşlar. Çok keyif alarak okudum bu kitabı. Ve devamında ise Robert Louis Stevenson'ın Doktor Jekyll ile Bay Hyde kitabını okudum arkadaşlar. Yazıldığı yıla bakarsak günümüze kadar gelen iyi kitaplardan bir tanesi arkadaşlar. Kurgusu olarak gerçekten benim beğenimi kazanan bir kitap oldu. Çok fazla kalın olmayan İthaki'nin Karanlık Kitap serisinde bulunan bu kitabı da keyifle okudum. Kitap okumaya başladığınızda zaten sonunu ya da içeriğini, nasıl gelişeceğini az çok tahmin ediyorsunuz arkadaşlar. Ama kesinlikle okuma keyfinden hiçbir şey alıp götürmüyor. Tam tersi, tahmin ettiğiniz şeylerle karşılaştıkça, o olay örgüsünü yaşadıkça daha keyifli bir hale geliyor. Ben severek okumuştum. Kitapta cinayetler var, kim öldürdü teması var. Bir günde çok fazla zamanınızı almayacak bir zaman diliminde okuyup geçebilirsiniz arkadaşlar. Karanlık kitabın ben hepsini aldım. Sırasıyla yavaş yavaş okumaya çalışıyorum. Dediğim gibi keyifli bir kitaptı. Öngörülebilir bir kitap olmasına rağmen tekrar edeyim, Okuma zevkinden, okuma keyfinizden bir şey kaçırmıyor. Okuyabilirsiniz, tavsiye ediyorum. Ve devamında sevgili dost Barbaros Uzunköprü'nün çevresini yaptığı kronik kitaptan çıkan Savaşta Liderlik kitabı arkadaşlar. Bu kitapta dokuz tane lider var. Kitabın kapağında ise sekiz tane lider var. İngiliz Başbakan'ın fotoğrafını kitaba eklememiş Kronik. Niye bunu yapmış, neden yapmış bilmiyorum ama bu bir eksik arkadaşlar. Yurt dışı baskılarıma baktığımda ya yani sadece düz yazı metni halinde bir kapak tasarlanmış, grafik kapak tasarlanmış ya da dokuz liderin de olduğu bir kapak tasarlanmış. Telif olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Neden İngiliz bir başbakanın fotoğrafı kitapta olamasın? Çünkü yurt dışı baskısında var. Sanki güçlü erkek figürlerini kapağa yedirmişler. Kadın başbakanı ise kapağa almamışlar gibi bir durum var. Kitapta arkadaşlar dokuz tane lider var. Kitabın en büyük eksiği, Barbaros Uzunköprü ile de konuşmuştuk bunu, Mustafa Kemal Atatürk'ün olmayışı arkadaşlar. Bununla ilgili de zaten batılı tarihçilerin, batılı araştırmacıların, akademisyenlerin doğu tarafına, biz ne kadar kendimizi Avrupa'da olduğumuzu saysak da doğu tarafına yönelmediğini, oryantalistlerin çok az olduğunu ve bunların da zaten tarihçilerin arasında çok fazla yer edinemediğini görüyoruz. İngiliz bir yazar arkadaşlar. İngiliz olması sebebiyle de zaten çoğunlukla kitabı Churchill'e yormuş. Churchill hakkında fazlasıyla yorum, fazlasıyla konu var. Yani kendi bölümü dışında Churchill neredeyse bütün bölümlerde, bütün liderlerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Neredeyse bütün hepsini Churchill ile alakalandırılmış, Churchill hakkında bilgiler verilmiş. Kitaptaki liderler şu şekilde arkadaşlar. Napolyon Bonaparte, Horatio Nelson. Beni en çok şaşırtan Nelson'dı çünkü hakkında hiçbir bilgim yoktu. Kitap sayesinde iyi bir başlangıç yapmış oldum. Nelson hakkında farklı biyografiler varsa onlara yöneleceğim. Gerçekten farklı bir kişilik olarak kitapta yer edinmiş. Winston Churchill, Adolf Hitler, Joseph Stalin. Tabi bunlar iki kasap olarak karşımıza çıkıyor. George Marshall, Charles de Gaulle, Dwight Eisenhower, Margaret Thatcher. dokuz tane lider arkadaşlar. Özet niteliğinde dediğim gibi çok fazla ayrıntıya girmeden kısa kısa bilgiler vererek ama önemli bilgileri işleyerek bunu yapıyor Andrew Roberts. İyi bir kitap ama dediğim gibi en büyük eksiği tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ün olmayışı. Hem askeri strateji hem de siyaset olarak baktığımda gerçekten birçoğundan zaten üstün, başlı başına yeni bir devlet kurmuş bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Kitapta sadece bir isim olarak geçiyor. Bir örnekte sadece isim olarak geçiyor. Onun dışında hiçbir yerde geçmiyor. Dediğim gibi bunun nedeni yazarımızın İngiliz olması. Neden Atatürk'e yönelsin? Yönelmemiş de zaten. Çoğunlukla İngiltere ve İkinci Dünya Savaşı dönemiyle alakalı gidiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi iyi bir özet okuyabilirsiniz. Öneriyorum.
Ve devamında çok fazla kalın bir kitap olmayan Sel Yayınları'nın Gece Yarısı kitapları serisinden çıkan, ki bu Gece Yarısı kitaplarının birçoğunu aldım arkadaşlar. Mutlaka öneriyorum. Siz de bakın, bu Gece Yarısı kitaplarını alın ve kitaplığınıza katın arkadaşlar. Charles Baudelaire'ın Edebiyat Heveslisi Gençlere Tavsiyeler kitabı arkadaşlar. Çok kalın değil ama edebiyat hakkında arkadaşlar esin kaynaklarını, çalışma yöntemlerini vesaire bunları anlatıyor. Kitap yazmak istiyorsanız ya da kısa öyküler yazıyorsanız bu tarz kitaplara yönelin. Ben yazma ile ilgili, yazma sanatı ile alakalı, yazarların nasıl yazdıklarıyla alakalı birçok kitap edindim ve bunları yavaş yavaş okumaya başlayacağım arkadaşlar. Ray Bradbury'nin var, Stephen King'in var, Bates'in var, Hemingway'in var. Oldukça fazla yazarın yazmak üzerine, yazma ile alakalı, edebiyat ile alakalı kitaplarını edindim ve onlardan bir tanesi de buydu arkadaşlar. Gerçekten öğüt verici bir kitap arkadaşlar. Kısa olsa da Gece Yarısı kitapları zaten bu minvalde tasarlanmış ve bir seri haline getirilmiş arkadaşlar. Ben öneriyorum. Bu kitabı da öneriyorum. Yazma heveslisi arkadaşlara, edebiyat heveslisi arkadaşlara gerçekten fena olmayacak bir şekilde özet halinde kısa bir kitap. Dediğim gibi diğer yazarların yazma ile ilgili, edebiyat ile ilgili kitaplarına mutlaka bakmanızı öneririm. Ve devamında ise İthaki Yayınlarından çıkan üç yüz çizgi romanını okudum arkadaşlar. Arkamı gördüğünüz üzere boydan boya aslında çizgi roman var ama son birkaç ay çok fazla çizgi roman okuyamıyorum. Daha çok kitaplara yöneldim bu aralar. Çok fazla çizgi roman okuyamıyorum ama yavaş yavaş okumaya yeniden başladım. üç yüzden sonra da elime Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Korto'nun çizgi romanını almıştım ve devam ediyorum arkadaşlar. Bu ayda onun dördüncüsü çıktı. üç yüz ne anlatıyor derseniz hayvanlar üzerinden deneyler yapıyor ve hayvanları savaş makinelerine çeviriyorlar arkadaşlar. Bu hayvanları bir köpek, tavşan ve kediden oluşuyor bu üç yüz grubu. Bunları çeşitli görevlere gönderiyorlar. Çizgi romanın başlangıcında da bir görevdeler ve görevlerini tamamlıyorlar. Daha sonra bir kişi geliyor ve bu üç yüz grubunu dağıtıyor arkadaşlar. Hikaye böyle başlıyor. Kitabın değindiği nokta aslında önemli. Hayvanlar üzerinde yapılan deneyler, hayvanları dönüştürülen şeyler arkadaşlar. Ve kitabı okuduktan sonra da yakın zamanda bir video paylaşılmıştı, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ralph, yanlış hatırlamıyorsam tavşan adı Ralph'ti ve hayvanlar üzerinde yapılan deneyler üzerine bir konuşma yapıyordu. Bu konuşma üzerine çok fazla yazılıp çizildi. Sadece kadınlara yüklenildi ama sadece kadınlarla alakalı değildi. Hayvanlar üzerine deneyler ilaçlarda yapılıyor, kozmetik ürünlerinde yapılıyor. Bunları sadece kadınlar kullanmıyor, tüm insanlık kullanıyor. Hayvanlar üzerinde yapılan deneylerin haddi hesabı yok. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz birçok şeyle alakalı bütün deneyler neredeyse hayvanlar üzerinde yapılıyor arkadaşlar. Bir yanımız bu konuyu eleştiriyor ama dönüp baktığımızda ya sprey kullanıyoruz ya parfüm kullanıyoruz. Ne bileyim yediğimiz bir şeyle alakalı, giydiğimiz bir şeyle alakalı o hayvana zarar vermiş ya da deney yapılmış bir şeyi giymiş oluyoruz. Aslında bu e, konuda yaptığımız eleştiriler biraz iki yüzlü oluyor. Bunu iyi analiz edip iyi konuşmak lazım. Hayvanlar üzerinde deney yapılmasın evet, ama sen yaşamını nasıl idame ediyorsun? Sen bunun neresindesin? Buna bir bakmak lazım arkadaşlar.
Kitapta dediğim gibi hayvanları bir canavara çeviriyorlar ve bunun üzerinden gidiyor. Duygusal bir çizgi roman, anlamlı bir çizgi roman. Çizgi roman okuyorsanız mutlaka öneririm arkadaşlar. Çizgi roman okumuyorsanız da deneyimlemek adına bir kitap evine vesaire giderseniz alın elinize bir bakın. Hoşunuza giderse çizgi romanı da alıp okursunuz arkadaşlar. Ve Nisan ayının okuduğum son dört kitabı sevgili Tolkien'e ait. Kanalımın ilk videolarından bir tanesi Tolkien okuma rehberiydi arkadaşlar. Tolkien kitaplarını hangi sırayla okumalıyız, hangi sıraya riayet etmeliyiz tarzında bir video çekmiştim ve oldukça fazla izlendi o video. Buradan da teşekkürlerimi ileteyim. Videoyu yukarıdaki kartlara ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu ay içinde Tolkien hakkında yazı yazdım. Geçen ay da yazmıştım. Ve Yüzüklerin Efendisi'nin detaylı incelemesini yaptım arkadaşlar. Kitabın içeriğine değil, kitabın nasıl yazıldığına odaklandığım bir inceleme yazdım. Oldukça uzun bir inceleme. Onu da linklere koyuyorum. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Ve okuduğum son dört kitap Tolkien Mirası diye geçen şu dört kitap arkadaşlar. Bunların bir tanesi Tolkien'in yazdığı en son kitaplardan, bize elveda dediği son kitaplardan bir tanesi. Yaşamında yayınlanan son kitaplardan bir tanesi. İlk olarak Hamli Çiftçi Giles'ı okudum. Devamında Tom Bombadil'in maceraları arkadaşlar. Rover ya da Roverandom diyelim. Roverandom kitabını okudum. Ve en sonda Büyük Wotton Demircisi'ni okumuştum. Kitaplar Tolkien mirası olarak geçiyor arkadaşlar. Bu kitaplarda Orta Dünya'yı ya da Hobbit'te verilen havayı ya da Yüzüklerin Efendisi'nde yaşatılan, Silmarillion'da yaşatılan havayı tabii ki hissedemiyorsunuz. Bunlar öykü, macerasal öyküler arkadaşlar. Bunlar çoğu da zaten çocukları için yazmış olduğu, çıkış noktasının çocukları olduğu öyküler bunlar. Ben keyifle okudum. Hepsinin içine derinlemesine giremiyorsunuz. Özellikle böyle bir Yüzüklerin Efendisi'ni seven okurların bu öykülerin içine tamamen girebilmesi pek mümkün durmuyor. Ama keyifle okuyabileceğiniz, Tolkien'in yazmış olduğu eserlerden ne okusanız kârdır diyebileceğiniz kitaplar arkadaşlar. Ben öneriyorum, mutlaka okuyun. Bu dörtlemenin içinde tabii ki mirasın içinde Hobbit de var. Bunu çok çok önceden zaten okumuştum. Hatta tekrar olarak bu kitaptan da tekrar okumuştum ben Hobbit'i. Tolkien'in Vedası dediğim kitap Büyük Vatan Demircisi arkadaşlar. Bu en son yazdığı, yaşamında en son yazdığı ve yayınlanan kitaplardan bir tanesi. Bu kitapların özelliği ne derseniz hepsinin içerisinde nasıl yazıldığı, ne içerdiği, çeşitli ön sözler, son sözler, detaylı yazılar, kitap içinde geçen karakterlerin analizi, haritalar, illüstrasyonlar o kadar değerli bir kitap ki bunlar gerçekten kaliteli yazılar, kaliteli bilgiler. Bu bilgiler Tolkien severler için paha biçilemez aslında. Kitapların arkasında yazan yazılar ve kitapların geçmişiyle alakalı verilen bilgiler gerçekten çok iyi. Bundan kesinlikle faydalanacaksınızdır. Sadece bir öykü okumuyorsunuz. Detaylıca kitabın analizine de sahip oluyorsunuz. Nisan ayında okuduğum kitaplar bu şekilde arkadaşlar. on iki kitap okudum. İçlerinden önermeyeceğim, okumayın diyeceğim bir kitap var mı? Şöyle bir bakayım.
Hayır, yok. Bütün anlattığım kitapları, bütün söylediğim kitapları okuyabilirsiniz. Hepsini öneriyorum arkadaşlar. Tolkien'le alakalı da ne varsa bulursanız, ne varsa okuyun arkadaşlar. Dediğim gibi Tolkien okuma rehberi yapmıştım. O rehberi de yukarı bırakmıştım. Ve oradan bakarak Tolkien hakkında bilgi edinebilir. Tolkien hakkında hangi kitapları okuyacağınıza da karar verebilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Çok uzatmayayım dedim ama muhtemelen yine çok konuştum. Ben bunları yavaş yavaş kırparım. Daha kısa bir video haline getiririm. Sizleri çünkü videolarda tutmak kolay değil. Uzun videolarda tutmak hiç kolay değil arkadaşlar. Burada zaten zamanınızı çalmadan sizlere bir şeyler aktarabiliyorsak, sizlere bir şeyler verebiliyorsak o amaçla bu videoları çekiyorum. En azından ben öyle yapıyorum. Sizlerin çok vaktini almak ve burada tutmak niyetinde hiç değilim. Dediğim gibi Nisan ayında okuduğum kitaplar bunlar. İçlerinden alacaklarınız olursa, eğer aldıklarınız olursa yoruma da bırakırsanız, merak ettikleriniz ya da sormak istedikleriniz olursa yoruma bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Karşılıklı olarak bunlar hakkında konuşabilir, cevap verebilirim sizlere. Videoyu sonlandıralım o zaman. Umarım videoyu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğendiyseniz beğene tıklamayı ve daha sonra küçük çan işaretine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Her videoda belirtiyorum. O çan işaretine tıklarsanız yayınladığım bütün videolardan bildirim alacaksınız ve kaçırmamış olacaksınız, takip etmiş olacaksınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, kitaplarla kalın.